Annemin hayali geldi karşıma Söyledi sözler geldi aklıma Giydiği gömleği aldım koynuma Özledim annem doymadım sana Giydiği gömleği aldım koynuma özlendim annem doymadım sana yavrum canım diğerek büyüttün beni. Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem can feda sana Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem doymadım sana Senden yakın olan kim vardır bana? Şu kalbim daima bağlıdır sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana. Dünya bir yana, anam bir yana Her zaman annem muhtacım sana Annelerin emeği çoktur denmez Sayfalarca yazsam yine tükenmez Annem ölse bile ismi silinmez Her zaman annem ararım seni Annem ölse bile ismi silinmez her zaman annem ön seni